Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde Judson Brewer Kurtulabilirsin kitabından bahsedeceğiz. Ee, kitabın çok basit bir kapağı var. Hatta beğenmediğim bir kapak. Sigara, kalp kırığı ve telefon. Yani günümüzün aslında en net bağımlılıklarından biri sigara bağımlılığı, telefon bağımlılığı, aşk, sevgi bağımlılığı. Ben bu kitabı şoktan aldım. Şokta yürüyordum. Dedim bir markette satılan kitap ne kadar iyi olabilir ya da ne kadar kötü olabilir. Kapağına baktım. Diğer kapaklar çok daha kötüydü. Kapaktan yargılıyorum. Üzerine aldım sigara, saplantılı aşk, akıllı telefon, kötü alışkanlıklardan kurtulmak için çözüm reçetesi. Dedim dur abi deneyelim ikinci baskı. Aldım. Kitap güzel. <laughs> Kitap gayet güzel çıktı. E, kitabın içinde bir sürü altını çizdiğim yer var. Kitapta bahsedilen güzel bilgiler var. Şokta satılan şu tarz bir kitaba göre içinde bir, bir, bir içinde bulundurduğu bilgi tatmin etti beni. Ben tatmin oldum. Ee, insanların bağımlılıkları, beyninin incelenmesi, insan beyninin kendisi üzerinde yarattığı stresler falan çok konuya değinilmiş. Hatta e, bu kitabı yazan kişinin beyin üzerine yaptığı araştırmalarda şöyle bir bulguya rastlıyorlar. Mesela çalışıyoruz, bir iş yapıyoruz, sonra bir dinlenme vaktimiz geliyor. O dinlenme vaktimiz geldiğinde, bir yere uzandığımızda, bir şey yaptığımızda, yani default mod, normal moda geçtiğimizde, öykücü mod da deniliyormuş buraya. Normal bir moda geçtiğimizde beynimiz çalıştığımız ana göre daha yoğun oluyormuş. Yani dinlendiğimiz, düşündüğümüz anlarda beynimiz daha aktifmiş, daha fazla şey düşünüyormuş, daha fazla kendini yoruyormuş. Hele e, kendi farkındalığı olmayan, yani ne düşündüğünü fark etmeyen kişiler için bir anda beyninde kurduğu, düşündürdüğü, zihnin götürdüğü yerlere kendini kaptıran kişiler fazlasıyla yoruluyormuş. E bunun için de şöyle bir, yani nasıl dinlendireceğiz o zaman beynimizi diye. E, meditasyoncularla bu deneyi gerçekleştiriyorlar sonrasında. Meditasyonlar, meditasyon yapanların e, başına bir cihaz takıyorlar. F M R I tarzı bir şey de, öyle bir şey de F M R I diye kısaltması olan bir cihaz. Bu cihaz, bu cihaz beynin işte dalgalarını falan ölçen bir cihaz. E bu cihazı takıyorlar. Sonra bakıyorlar işte meditasyon konusunda kendi farkındalığına sahip kişilerin e, meditasyona, nefesine odaklandıklarında beyin bir dinlenme kısmına geçiyor. Yani meditasyon aslında Ee, Uzak Doğu'nun yüzyıllardır yaptığı meditasyonun aslında beyni dinlendirmek olduğunu söyleyebiliriz. Hiçbir şey düşünülmeyen sade bir an. Kitabın içinde çok şey var. Ee, sadece ben paylaşmak istediğim bir kısım var sizinle. Rain metodu diye bir metot. E, bu metotta e, mesela bağımlılıklarınız üzerine sigara krizime geldi. Bu krizle nasıl baş edebilirsiniz? İşte sevgilinize, sevdiğiniz kişiye mesaj atmanız mı gerekti? Bu kişiye nasıl mesaj atmadan durabilirsiniz? Veya kumar oynayasınız geldi, buna karşı nasıl durabilirsiniz? Telefonuna bakmanız gerekiyor, buna karşı nasıl durabilirsiniz? Bu tarz şeyler. Bunları nasıl, bunlarla nasıl başa çıkacağımızın metodu değil ama buraya gelmeden önce meditasyon konusunda ufak bir bilgi. E, acemilere üç tip yaygın ve iyi bilinen biçimsel meditasyon öğrettik. Bir deneyde e, hiç meditasyon yapmamış kişilere nasıl dinlenmeyi öğretebilecekleri üzerine bir deney daha yapıyorlar. E, ve burada üç tane meditasyon, isterseniz bunu sizler de deneyebilirsiniz. Nefesin farkına varmak birincisi. Nefesine dikkatini ver ve zihnin başka yere kayarsa geri getir. Sürekli nefesine odaklan diyor. Beynin diyor senden diyor uzaklaşırsa diyor, nefesinden uzaklaşırsa diyor, onu al diyor, nefesine geri getir diyor. Sen bunu tekrarladıkça tekrarladıkça alışacaksın işte. Sonra beynin belki bir nebze dinlenir, belki bir nebze de iyi hissedersin. İkincisi şefkat diyor. Biri için gerçekten iyi şeyler dilediğin bir anı düşün. Bu duyguya odaklanarak sessizce tüm varlıkların iyiliğini dile. Tercih ettiğin birkaç kısa ifadeyle bunu sürekli tekrarla. Örneğin tüm varlıklar iyi olsun, tüm varlıklar sağlıklı olsun, tüm varlıklar her türlü kötülükten uzak dursun. Bu da ikinci meditasyon yöntemi olarak söylenebilir. Hani iyilikler dediğin bir an içerisinde kendini hapsetmek gibi. Seçimsiz farkındalık. Farkına vardığın herhangi bir şeye dikkatini ver. Bu ister bir düşünce, ister bir duygu veya tensel bir duyumsama olsun. Başka bir şeyin farkına varana kadar sadece bunu izle. Onu tutunmaya veya herhangi bir şekilde onu değiştirmeye çalışma. Başka bir şeyin farkına vardığın anda sonraki şey ortaya çıkana kadar dikkatini ona ver. Ee, bundan, bu kısımda mesela benim sevdiğim noktalardan biri, çok fazla meditasyon yapan biri değilim ama olur da meditasyon yapıyorsam ya da anlık olarak işte farkındalığa varmam gerekiyorsa mesela oturduğum yeri hissetme. Yani vücudumun yaptığı ağırlıkla, yani popomun oturduğum şeyle kesiştiği o kısımdaki ağırlığı hissetme. Oraya odaklanır ya da ne bileyim ayağının yere bastığı an dirseğimi buraya mı koyuyorum? Dirseğimin dokunduğu yeri hissetme. Yaslandığımda sırtım, işte başım dik duruyor muyum, şu bu. Her neyse, konuyu dağıtmadan Rain'i de söyleyip sonra sizin takdirinize bırakacağım. Okumak isteyen okur, okumak istemeyen kendine Başka bir kitap bulsun. Rain'e başlıyorum. Rain metodunu size söylüyorum. Rain metodu Recognize and Relax. Yani anla ve gevşe. Ortaya çıkan şeyin ne olduğunu anla ve gevşe. Örneğin kriz gibi. Accept and allow. Kabullen ve izin ver. Orada olmasını kabullen ve buna izin ver. Investigate. İncele. Bedensel duyumlarını, duygularını ve düşüncelerini incele. Örneğin tam şu anda bedenimde ve zihnimde ne oluyor diye sor. Sonra not en sonuncu, yani dört rain. Not et. An ve an ne olduğunu not et. Evet, bunun nasıl devam ettiğini, e, bu dört maddenin işleyiş şeklini açıklayıp gidiyorum. İstek dalgalarının üzerinden atlayabilmek için sörf yaparız. Öncelikle isteğin veya krizin geldiğini anlarız ve gevşeriz. Recognize ve relax. Krizin gelmesi üzerine kontrolümüz olmadığından bu dalgayı olduğu gibi kabulleniriz ve ona izin veririz. Accept and allow kısmı bu da. Görmezden gelmeyin, dikkatiniz dağılmasın veya buna karşı başka bir şey yapmaya çalışmayın. Bu sizin deneyiminiz. İşinize yarayacak bir yol bulun. Bir sözcük ya da deyim veya sadece başınızla onaylayın. Kabul ediyorum, işte başlıyoruz, işte o an geldi vesaire. İstek dalgasını yakalayabilmek için onu iyi araştırmanız gerek. Oluşma anında bu isteği inceleyin. Investigate. Şunu sorun. Bedenim tam şu anda ne hissediyor? Bakmaya gitmeyin. Bırakın. O size gelsin. En belirgin şekilde oluşan şeyin ne olduğunu görün. En sonunda anladığınız şekliyle bu deneyimi not edin. Not kısmı burada. Rain'in son maddesi. Kısa cümleler ve sade sözcükler kullanarak basitçe anlatın. Örneğin düşünce, karnında sürekli kıpırtı, duyumsamanın yükselmesi, yanma vesaire tamamen geçene kadar bu dalgayı izleyin. Dikkatiniz dağılırsa inceleme kısmına dönerek sorunuzu tekrarlayın. Bedenim tam şu anda ne hissediyor? Tamamen kaybolana kadar üzerinde kalabilecek misiniz? Görün. Kıyıya kadar getirin. Ya uzun lafın kısası ne bu? E, sigara krizleri. Mesela şu an benim bir sigara krizim geliyor. Sigara içesim geliyor. Bu dalgaya karşı koymuyorum, direnç göstermiyorum, kabul ediyorum ve ardından ne hissettiğim üzerine notlar alıyorum. Bu zaten bir süre beynimi ve zihnimi oyalayacak. Sonrasında da muhtemelen kriz azalacak. E, sigara için kitap içinde şöyle bir benzetme vardı.
Benzinli araçlar gibi, yani nasıl? E, vücudumuzun sigara isteği geliyor. Biz sigarayı yakıyoruz. Bir depolama yapıyoruz. Sonra ertesi sigara içişimizde tekrar depoluyoruz, tekrar depoluyoruz. Ama sigarayı bıraktığımızda bu kriz geldiğinde benzin koymuyoruz veya yani yakıt koymuyoruz. O kalan kalıntı sonra bir daha geliyor, bir daha geliyor ve seyrekleşmeye başlıyor. O krizler azalmaya başlıyor. Çünkü yakıt doldurmadığımız için o krizlere rastlamıyoruz ve en sonunda o krizlerin artık nikotin mi ya da ne bileyim insanın e, alışkanlığı mı? Mesela ben nikotinden ötürü değil de yemekten sonra sigara içmeyi çok seviyorum. Çünkü onu öyle şartlamışım, öyle tetikliyor böyle. Hani yemekten sonra içtiğim sigara birçok şeyden daha fazla mutlu ediyor beni. Öyle bir ödül sistemi oluşturmuşum kendime. Yemek sonrası ödülü olarak sigara içiyorum ve mutlu hissediyorum. E, sigarayı böyle bırakılacağı söyleniyor. Yani böyle bırakılana, bırakmak isteyen her şekilde bırakır bu arada. Mesela ben bırakmak istiyorum. Pek dahil olamıyorum. Mesela bu videoyu kapattığımda muhtemelen sigara içmeye gideceğim. <laughs> Güzel kitap. on üzerinden yedi ya da altı. Ne, nereden kırıyorum? Kapağı çok kötü. Kapağı cidden çok kötü. Ee, başka neyden kırıyorum? İçinden hani beni tatmin etmeyen bir şey olmadı. Çevirisi de güzeldi. on on üzerinden yedi diyebiliriz. üç puan kapaktan. Kapaktan on puan bile kırarım da hani boş ver. Kapağa göre yargılamayalım. E, diyeceklerim bu kadar. Bir dahaki kitap önerisi videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.